Arkadaşlar burası Beytü Şebap ile Şırnak geçidinden Şırnak'a doğru hareket ederken Kurtdere mevkii. Kurtdere mevkii, Uludere Belediyesi bu dere boyunca çöpleri böyle bırakıyor. Bak güzelim bir su akıyor buradan. İleride iki yer vardı, geçtik. Videosunu alamadım. İleride askeriye vardı, onlara sordum bu neyin nesidir diye bilgi aldım. Az önce de traktörle geçen köylüler vardı, onlardan. Ve belediye tamamen böyle getirip dereden buraya döküyormuş. Yani bu Uludere Belediyesi'ni bugüne kadar uyaran yok mu? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı denetim yapmıyor mu dereye? Buradan gelen su, sel her neyse bu pisliği alıyor. İlk köye, ilk şehre, ilk yerleşim yerine götürüyor. Nasıl bir insaf, nasıl bir vicdan, nasıl bir ahlak, nasıl bir temizlik serüveni, nasıl anlamadım. Yani o belediye başkanını kim almış onu araştıracağım. Hangi parti almış, ki ismi nedir? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na müracaat edeceğim. İnanılmaz derecede rahatsız oldum. Ben buradan ilk kez geçen bir vatandaşım. Yani böyle şey mi olur? İlerideki buranın 10 katıydı. Çekemedik videoyu. Ama burasına benzer dere boyunca çok varmış diyorlar. Çok canım sıkıldı. Duyarlı vatandaş yok demek ki bu bölgede ki duyarlılık göstersin belediye yetkilerine. Çöp kamyonu, çöp arabası ıvır zıvırını gelip buraya dökmüşler. Bir kısmını zamanla orada yakmışlar. Sonra buraya da üzerine de toprak dökmüşler. Yolun kenarı hiç olacak şey mi? Bak böyle güzelim bir doğayı böyle berbat etmeye ne hakları var? İnanılmaz derecede canım sıkıldı. Şöyle bir doğayı kirletmeye ne hakkı var? Yok mu boş bir alan, bir de kuytu yer, kazın, kepçe var, şey var, oraya dökün. Getirip dereye dökülür mü? Vicdansızlık, insafsızlık.